Çocuklar yerimize geldik.
Ay çok güzel, çok güzel Elsa.
Çocuklar saat yanlış mı gösteriyor?
Ay evet, sanırım öyle Elsa, ben düzeltirim. Elsa, merdiveniniz var mı?
Var var, hemen getiriyorum. Çok ağır da. Kristoff, merdiveni getirdim.
Ay sağ ol Elsa, şimdi Olaf merdiveni tutsun da ben de çıkayım. Oo Kristoff, çabuk ol. Tamam mı, çıktın mı? Çıkıyorum Olaf. Tamam mısın? Tamamım. Saat kaç Elsa?
Bir bakayım. Saat 9.
Aa, burası 3'te kalmış. Çocuklar, bunu çevirebileceğim bir aparatınız var mı?
Var, hemen getireyim. Getirdim. Olaf sen ver.
Ay tamam. Nasıl tutacağım bunu? Merdivenden çıkacağım. Anna, bana yardım eder misin?
Tamam.
Al Kristoff. Ay Anna, Anna, Anna. Uzak dur. Ay dikkatli olun çocuklar. Ay Anna, iyi misin?
Evet sen iyi misin?
Aa, ben de iyiyim. Çocuklar, bu çalışmıyor. İnce bir çubuğunuz var mıdır?
Var var var, ben getirmiştim.
Tamam.
Burada.
Ay ben sana yardım edeyim Elsa.
Ben de merdiveni tutarım senin için. Anna sen de yardım edelim.
Al Kristoff. Ah, teşekkür ederim. Saat kaç oldu çocuklar? 9:30 oldu. Ah, 9:30 mu? Tamam. Yarım saattir yukarıda mıyım ben? Oluyor mu Kristoff? Oluyor, oluyor. Tamam. Şimdi merdiveni tekrar bana tutabilir misin Olaf? Tamam Kristoff. Dikkatli in. Tamam. Aa! Aa, dikkatli olun çocuklar ya. Aa, dikkatli olsaydık keşke.
Üf, kafam çok acıyor.
Ay Anna, iyi misin?
<laughs>
Olaf, sen de kalk. Ay tamam tamam. Ay biraz eridim sanki.
İyi misin?
Aa, iyi misiniz?
İyiyim, daha iyiyim.
Bakayım saat nasıl olmuş? Aa, saat 9:30. Çok güzel.
Amazing!
Teşekkür ederiz Kristoff. Ay çocuklar, ben çok acıktım.
Tamam Olaf.
Merdiven tutmak çok yorucuydu.
Tamam Olaf, yapalım yemek sana.
Haydi gidelim.
Hadi.
Ay beni de bekleyin, beni de bekleyin.
Ay hepimiz düştü. Hadi gidelim. Wee! Oh, hoppala.
Haydi. Aa, beni de bekleyin kızlar.
Olaf bir şey nereye gittin?
Aa, beni unuttunuz mu?